Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hiç beklemediğiniz kutu. Bugün ne yapacağım? Bugün herkesin beklediği o an geldi. Göstereyim isterseniz. Şöyle bir dakika. Açamıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burada Casper'ın yeni çıkarmış olduğu tableti var. Ve bugün bunun kutu açılımını yapacağız. O zaman hemen açalım. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bakın işte burada 2 GB RAM'i var. 4G, hatta DDR4 şeyi var işte. EPS bana 5 nokta şey işte mesela kablosuz ağ bağlantısı, yani işte öyle bu. İsterseniz açalım. Ama ben açabiliyorum tabii ama ben videoyu evet, gördüğünüz gibi tabletimiz çıktı. Ama yani Casper'ın bir model. Zaten arkasında da kamerası var. <coughs> Hemen çıkaralım. Bakın işte gördüğünüz gibi arkasında ne var onu da bakmak istiyorum. Ona bakmak istiyorum tabii. İşte, garanti belgesi işte. İşte garanti belgesi. İşte de burada ürünün faturası. İşte modeli. Burada da bu ne? Bakmak istiyorum şuna. Tam buradan açılıyor ve hemen açalım, ben bir açayım. Evet. Yani gibi burada da işte kablomuz var, şöyle koyacağız bunu. Burada da işte micro USB kablomuz var tabii ki. Ve burada da işte şeyimiz var. Sağ olsunlar içine yerleştirmemiz için şey de göndermişler ve kullanım kılavuzu, garanti belgesi ona falan, evet. Gördüğünüz gibi çıktı. Hemen açalım. Yani insanlar için güzel video çekiyorum için ve aslında biz bir kurduk yani. Yani bakın gördüğünüz gibi tabletimiz açılıyor. Casper Via modelini tercih ettik. Çünkü Casper Via modelini tercih ettik biz. Gördüğünüz gibi açılışını göreceğiz. Casper Via. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Via modeli. Evet. Tabii biz önceden kurduk. Gördüğünüz gibi böyle bir tablet ve hatta istediğiniz bir şey var. Play Store falan var işte. O bu şu yani. Aslında bu tablet yani kaç ayar eder bilmiyorum.
Biz bu ayarlara gidelim mi? İşte başka bir şey yokmuş ve yazılım güncellemesi, bir dakika. Yazılım güncellemesi yapabilecek miyiz? Yazılım güncellemesi. Ama yok işte gördüğünüz gibi ama çıktı. Ama yani biz aslında yani şarjı şey. Mesela Play Store'a girelim. Oturum aç. Bağlantımız yok. Evet arkadaşlar, Wi-Fi adresine bağlanabildim Allah'tan. Ve oturum aç diyorum. Bilgiler kontrol ediliyor. Ben hemen geleyim. Ebeveyn veya genç. Anne, ebeveyn veya geç mi diyeyim, çocuk mu diyeyim?
Ne?
Ebeveyn veya genç.
Çocuk de.
Benim şeyim.
Tam çocuk de. Sen çocuksun çünkü.
Olmadı. Çocuğunuzun yeni bir Google hesabı oluşturun. Ne yapacağım anne şimdi?
Bilmiyorum, babana soran dur diyemez. Ben bilmiyorum.
Yeni Google hesabı oluştur dedim. Anne yeni Google hesabı oluştur dedim. Kendime Google hesabı oluşturuyorum. Devam et.
Ben bilmiyorum Yağız.
At. Şey Yağız yazayım. Yağız.
Şifresi yeni oldu.
Akkaya. Ben ebeveyn veya genç. Baba bak oluşturuyor. Posta veya telefon. No. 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 E Atıyor. 43.
gmail.com lan. Tamam. Sonraki postahane. Anne senin hesabı girdim.
İyi yaptın biraz.
Tamam yazın de.
Tamam diyorsun.
Şimdi açılacak, bir dakika. Evet arkadaşlar, videoyu durduramadım. Arkadaşlar pardon, bakmayın, videoyu durdurmayı unutmuşum. Tamam. Tamam. Sonraki e-posta ile tamam. Evet, gördüğünüz gibi o şeyin de kurulumunu yaptım ve hemen girelim. Bakalım oyun yükleyelim. İşte Spotify yükleyelim. Tam Spotify yükle diyorum. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Kendime yüklüyorum. Bu arada peki şey soracağım, yani hangi telefon onu veriliyor, yani eskiden verilmiyorsa hani işte onu diyorum ben de. Mesela Facebook kullanmak istiyorum, tamam mı? Facebook. Brawl Stars var gördüğünüz gibi. Ben de Brawl Stars oynuyorum. Ve ben Facebook bakalım burada. Gördüğünüz gibi Facebook'u şimdi indirmeyeceğim. Hatta TikTok bile var, indirsem mi ki? TikTok. TikTok var gördüğünüz gibi, yükle diyorum. Ve yüklemeyeyim ama. Olsun. Bir bakalım yazılım güncellemesine tabi. Aa, Spotify indi. Bakalım. Yükleyeceğim. Ücretsiz iyi. Bir de kamerasına bakalım arkadaşlar. Kamera var mı? Gördüğünüz gibi işte resmi alıyorsunuz. Kamerası bayağı iyi. Kendim alayım ben bir kamera. Ve hemen aldım kendime kamerayı. Gördüğünüz gibi istediğiniz şey yapabiliyorsunuz ama ön kamerası iyi tabi. Gördüğünüz gibi arka kamerası da iyi. Ve sonra kendime bu oyun yükledim işte. Allah, yanlış yer tarafa çevirdim. Kendime oyun yükledim. DR Diving. Oyuna hızlı hızlı giriyor ve ama Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.